Ya bu dünyada çekecek çekmedi diyelim. Ahirette zaten çekecek. Onu var ya onun.
Tabii çeker.
Abi aklım almıyor yani, bir de şirkete girip yani böyle bir şey yapabilmek ne bileyim. Hani deli cesareti mi desem yoksa böyle cahil cesareti mi desem bilmiyorum yani.
Demeyelim hiçbir şey. Tatlımızı yiyelim. Hadi.
Tamam. Tamam. Ya ben böyle söylemek istedim, aklıma geldi. Kusura bakmayın, tadınızı kaçırmak istemedim.
İyi yaptın.
Evet, kaçırma tadımızı. Hatta sen Bora'yı alsan da biz Rüzgar'la biraz yalnız mı kalsak?
Dang. Dang dang. Dang dang. Dang dang. Dang.
Ne oluyor yine alarm veriyorsun? Ne?
Ben bu tatlıyı neysiz yemem. Bir şey eksik burada. Ben bu tatlıyı neysiz yemem? Hadi bulalım.
Bana soruyorsun. Neysiz yemezsin sen bu tatlıyı Ada?
Ben bu tatlıyı çikolatalı dondurmasız yemem. Tabii. Çikolatalı dondurmayla yenir zaten. Aa, puding. Puding. Çikolatalı puding, çikolatalı dondurmayla yenir.
Siz iki kafadar pudingi dondurmayla mı yiyorsunuz?
Evet. Evet. Hadi kalk da biz, biz bir koşu dolanalım gelelim hadi.
Şimdi olacak?
Şimdi olacak.
Ne yiyeceğim Tatlını yiyorum.
Hadi yallah. Hayır.
Tamam.
Hadi yapma yallah.
Kimsin sen? Asıl sen kimsin? Önce ben sordum. Ben Bora Beylerin aile dostu, ayrıca şirketlerinde de astroloji daire başkanıyım. Yoksa sen...
Ali ben et mi yapıyorum yoksa canavar mı?
Kumaş tüccarı
Tavuk.
Bursalıyım.
Ha bak böyle bir saçı var.
Bursalıyım. Ya Yasemin ya, bunun için mi terk ettin beni?
Evet bak ben küçüsünü yaptım bak.
Ya Dediklerinin hiçbir şey anlamıyorum senin ya. Anlamıyorsun demek. Ha? Dur ben senin anlayacağın dilde anlatayım. Bana aşkımı çaldın lan. Aşkımı çaldın, aşk hırsızı seni. Sen de mutlu olamazsın, ona layık değilsin. Asıl sensin hırsız, hırsız tipi var sende. Vallahi hırsız. Beni oyalıyorsun. Anne! Anne hırsız var. Bu adam hırsız. Anne! Anne!
Bir kitapta şöyle der. Bizde tüm iyi konuşmalar sadece ve sadece başkalarını ve kendimizi kandırmak içindir. Ama unutmamak lazım. Hayatta hiçbir sır yoktur ki insan ömründen uzun olsun.
Çember serisi Kanal D'de başlıyor. İlk film, Yolun Sonundaki Kız.
Yok mu ya gelişin şerefine şöyle alengirli çetrefilli bir olay falan?
Aydos Ormanı'nda bir erkek.
Baba! Çekme!
Şüpheli bir ölüm,
Çekmiyorum ki.
Neden öyle yapıyorsun?
gizlenen kirli ilişkiler.
Telefonun ayarını yapmaya çalışıyorum.
Yenge abi bak, ortada bir cinayet var.
Neden koltukta bir yerlerde otursan?
İlla emniyete mi götürelim yani? Niye laf dinlemiyorsun Zeynep?
Işık da iyi göründüğü için buraya geldim.
Bu işi sükunetle değil, sükunetle çözelim dedik.
Gerçek er ya da geç gün yüzüne çıkacak.
Bir hoş geldin yok mu ya?
Hoş mu geldin, nasıl geldin orasını göreceğiz.
Kim bilir ne yaptınız yine.
Yok mu kızım senin bir sırrın?
Var.
Çember, Yolun Sonundaki Kız televizyonda ilk kez pazar akşamı Kanal D'de.
Sina Pırlanta. Aşka atılan imza.
Sen ne yaptın Ali? O ne?
Ona verdiğiniz değeri anlatmanın en güzel yolu.
Telefon canavarı. Telefon canavarı.
Telefon mu?
Telefon canavarı.
Telefon virüsü mü?
Evet.
Kilo neden damla içerek başlıyor
Hmm.
Virüs değil Virüs, virüs canavarı falan.
biliyor musun? Doğal kaynağından. Bile ödüllü doğal kaynak suyu damla ile başlar.
Öyle değil. Lan bilmiyorum lan ben.
Lan tabii ki de ne?
Yeter T V'nize, hepinize.
Telefon canavarı.
Tabii.
Mesela senin telefonuna virüs, sen öksürüyordun ya.
Gerçek bir hayat hikayesinden uyarlanan Camdaki
Sen,
Hmm.
Kız yeni sezonuyla dokuz Eylül Perşembe akşamı Kanal D'de.
sen telefonu öksürürsen te, virüs, yani tablet, telefon, bilgisayar virüsü falan olabilir.
Hmm. Virüs kapar.
Evet.
Bunu ben kızım okuldan gelmiş.
Olabilir mi Ali? Telefon, tablet virüs kapar mı?
Evet.
Bence kap.
Kapar mı, kapmaz mı? Telefon ağzı var mı? Tabletin ağzı var. Nasıl nasıl virüs kapıyor?
Bak mesela eski tabletimizde mesela virüs kaptı ve öldü.
Hı. Oo. Doğru mu Ali?
Siz de onu tamir ettirmeye çalıştınız, tamir ettiremediler tamirci. Mesela böyle
Hmm.
Ölmez, ölmez ki o.
olabilir.
Onun gözleri yok ki.
Tabletin gözleri var mı yok mu?
Mesela mesela var gözlere baba.
Hmm.
İnsan, o insan gibi bir şey. Mesela pal gibi bir seri şey vardı eski tabletimizde işte.
Anladım.
Ben de böyle bir şey yaptım.
Çok güzel. Ne o?
Tavuk. Ee, hayır tavuk değil bu.
Ma-
Bilgisayar virüsü.
Bilgisayar virüsü mü yaptın?
Evet.
Oo.
Virüs bu.
Süper olmuş.
Bak şu yuvarlak şey de onların elleri.
Hmm, virüsün elleri.
Evet yuvarlak bir. Onu, onların yanına koydum. Bak işte koydum. Na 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 na.
Hmm. Evet.
Nasıl?
Güzel.
Mesela kırmızı değişik renklerde bir virüs var. Bakteriler. Tabletler, telefonlar, bilgisayarlar.
Ben kalemden ellerini yap.
Lütfen beni dinleyin. Şu anda tablet, telefon virüsü kap.
Asıl ben kalemden ellerini yap.
Tablet ve bilgisayar, telefon virüsü geliyor şu anda.
Oo. Ali ne yapmış? Baksana, elleri kolları olan bir virüs yapmış. Süper olmuş.
Lütfen buna dikkat edin.
Süper olmuş Ali.
Baba baksana.
Hı hı.
Bak. Baba. Bak mesela bu baba.
Efendim.
Bu görünmeyen bir şeydir.
Görünmez virüs.
Aha.
Oo.
Bak mesela koronavirüs bizi göremez tam da.
Biz onu görebilir miyiz?
Mesela bazı fakir fakir insanlar görebilir bunu.
Hmm.
Zengin zengoluk zenginler göremez.
Anladım.
Zengo zengini. Bir tek fakirler görebilir.